Evet arkadaşlar, ben bugün kalem kutumda ne var videosu çekeceğim. Ben kalem kutumda fazla şey tutmam ama kalem kutum yine de şiş olur. Böyle. Hem de bayağı şiş olur. Çünkü kalem kutu küçük geliyor. Ben başka kalem kutularım da var ama kullanmıyorum. Ben onları boya olarak kullanıyorum. Fazla uzatmadan hadi başlayalım. Şimdi kalem kutumu açtım. Şöyle şuradan görelim. Ay döküldü. Bir saniye hemen toplayayım şunu. Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Durdurduğum için çok özür dilerim. Tabii size göre fazla durdurmadım. İlk olarak Faber-Castell'in yapıştırıcısı var. İnce alıyorum ben genellikle. Çünkü çok fazla yapıştırıcı kullanmıyorum. Zaten şöyle göstereyim. Fazla değil. Şu kadarcık kalmış. Bugün bayağı fazla kullandım. Fotokopi yapıştırmak için kullanmıştım. Evet. Fazla ses çıkartmam gerekiyor. Çünkü videoma müzik de ekleyeceğim o yüzden. Böyle sallıyorum bu kalemleri çünkü bunlar kalem değil aslında Daksil. Daksil'in kalem hali ama kalem değiller, normal bildiğimiz kalemler değiller. Şöyle iki tane var. Birinin ucunda şöyle bir şey var. Bu da çıkıyor. Böyle. Ama diğerinin ucunda yok. Böyle iki tane var. Hiç bitmedi. Sonra burada bir tane kalem tıraş var. Yani demin düşenlerden buraya koydum. Böyle şunu koymayı unutmuşum. Böyle bir tane kalem tıraş. Tik yazıyor. Ha, tik tik. Evet, tik yazıyor. Böyle bir tane kırmızı aldım. Ben hep pembe alırım da o yüzden. Ben pembeleri fazla takılmadım ama artık. Sonra böyle mavi bir silgi var. Sonra burada böyle bir tane neymiş bu bilmiyorum. Kantinden aldım. Grass diyor. Everyday diyor. Emadin TRC işte hep yazıyor. Ben de mor aldım. Demiştim ya, mora takıntılı oldum. Böyle bir uçlu kalem. Burada da uç var. Ben bunu okuyamıyorum. Minik demek nasıl okunuyor bilmiyorum. Siz şunu yani farklı okuyabiliyorsunuz. Yani okuyabiliyorsanız okuyun. Burada mini yazıyor. Burada Q yazıyor. Min, min Q falan işte bilmiyorum. <laughs> Ama böyle bir uç yani. Uç da böyle.
Çok seviyorum o yüzden. Çok kaliteli. Ama 3,5. <laughs> Yani. Burada da normal bir kalem var. Kurşun kalem. Bunu biliyorsunuzdur. Faber-Castell'in, Fatih Mercan'ın. Burada da Mikro'nun simli kalemi var yeşili. Diğer bir sürü renkleri var. Pembe, turuncu, mor. Böyle de bir tane uçlu kalem var. Neyin olduğunu unuttum. Çünkü etiketini kopartmıştım. Ama sanırım Mikro'nun böyle mor demiştim, mor diye. O da yani bütün kalemlerim mor, bir tek bu pembe. Bu da Mikro'nun. Ben Mikro'yu çok seviyorum. 07 hepsi. Bu da böyle kalın ve güzel, hoşuma gidiyor ve güzel yazdırıyor bana. Ama ekranda gördüğünüz gibi pembe, pembe değil, mercan rengi gibi duruyor şu an orada. Böyle pembe değil, biraz koyu bir pembe. Burada da kantinden aldığım sarı banane, bana ne yazıyor cidden, banana yazacaklarına bana ne yazmışlar. O yüzden ben ona gülüyorum. Böyle sarı bir muz resimli silgi. Küçük ve güzel. 75 kuruş. Ama ben şu an İzmir'deyim. Yani herkes Türkiye'de, yani Türkçe konuştuğuma göre Türk'üm. Ama şu an İzmir'deyim. Burada da gene Mikromin 02 uç. Bu da böyle. Benim 02 kalemim var da en dibe kaçmıştır. Bu da aynısı, yedeği. Sonra böyle bir tane Tikon Soft'un bir tane silgisi var. Hatta bir tane değil, aynısından bir tane daha var. Sonra işte dediğim o 02 kalemin, ay 02 uçların kalemi. Burada 07 07 bir şey, 07 bir uç var. Bu da Mikro'nun. Hepsi Mikro nedense, ben de daha yeni öğrendim. Bu da Faber-Castell'in Mercan'la Türkiye diyor. Yani daha yeni öğrenmedim aslında. Biliyordum da unutuyorum ben çok çabuk. Bu kırmızının şeyi işte. Mavisi. Ve son olarak da başka bir şey yok. Bayağı şey varmış değil mi? Bu kadar. Tabii ki de şiş olacak kalem kutum o da böyle. 2 dakikada toplayıp geliyorum. Yani 2 dakikada toplayayım. Yani size göre bir saniye ama. Evet, gördüğünüz gibi gene çok şiş. Yamanlar Koleji'nden almıştım. Yani almamıştım. Hediye etmişlerdi. Siz yani gidene hediye ediyorlar. Ne olur ama ne olur beğenin. Şu an videolarımı yeni yükledim ve beğenen hiç yok. Gerçekten yani kalbim çok kırılıyor. Ama yani beni nasıl diyeyim, yani beğenmek zorunda değilsiniz. Sizi yargılamak bana düşmez.
Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu arada abone olamazsınız sanırım. Çünkü ben de abone olmayı denedim. Olmadı yani. Baktım oraya silik gözüküyor. O yüzden abone olamayabilirsiniz ama beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.